Merhaba arkadaşlar, Art Sports T V'ye hoş geldiniz. Fenerbahçe seçim özel devam ediyor. Fenerbahçe başkanları birbirleri hakkında yorumlar yapmaya devam ediyor. Şimdi hızlıca Fenerbahçe'nin seçim gündeminden devam edelim. Sadettin Saran dün bir e, açıklamada bulundu. Ben neye macera derim biliyor musunuz? yedi yıldır şampiyon olamayan yönetimden şampiyonluk beklemeye macera derim demiş. Çok sert bir açıklama geldi Sadettin Saran'dan. Ve devam etmiş. Başkan adayı olamaz dediler, oldum. Başkan olamaz dediler, olacağız. Başkan olursa başkanlık, başkanlık yapamaz diyecekler, yapacağız. Şampiyon olamaz diyecekler, şampiyon da olacağız. Bizi durduramazlar diyor. Hakan Bilal Kutlualp'in açıklamaları var. Ali Koç maceraya mı gireceksiniz diyor. Siz maceraya diye girdiniz, facia bıraktınız. Başkan olmadan önce Galatasaray'dan iki şampiyonluk geride olmamıza kabul edilemez bir durum. Taşın altına elimizi koymamız gerek diyerek eleştiriyordunuz. Geldikten sonra bu farkı altıya çıkardınız. Halde hala nasıl aday oluyorsunuz ben şaşırıyorum. yirmi iki Eylül tarihinde başkan olup şampiyon olamazsam sezon sonunda görevi bırakacağım. Birleşme konusunda camiada hem istek hem de baskı var. Riskleri nasıl sıfıra indiririz, nasıl işbirliği yapılır oturup konuşacağız. Sadettin Bey'in de önceliği, benim de önceliğim Fenerbahçe'mizin menfaatleri. Yönetim kurulu listemizi yaparken ilk olarak Fenerbahçeli mi yoksa değil mi diye baktık. Fenerbahçe'yi artık Fenerbahçeliler yönetecek. Ve devam ediyorum. Ee, Sadettin Saran'ın yönetim kuruluna Murat Salar girdi. Yönetim kurulu listelerinde değişiklik bekliyordum zaten, bunu size söylemiştim. Şimdi Ali Koç'un açıklamalarını okuyorum. Onlar direkt bizi vuran açıklamalar yapıp özelde size demedik denen açıklamalar yapıyorlar. Adaylığına müdahale ediyormuşuz gibi hava yaratıyorlar. Bakanlıkta bahis işini görüştüm. İzin verin ki seçime mani olmasın dedim. Bir kongre üyemiz ChatGPT'ye en başarılı kulüp kim diye üç kez sormuş. Üçünde de Fenerbahçe cevabını almış. Fenerbahçe bize göre dünyanın en büyük spor kulübü. Benim yediğim linci Cumhuriyet tarihinde hiç kimse yememiştir. Ben Fenerbahçe camiası için direniyorum. Bazı sosyal medya trollerinin üstüne gittik. Bunlar Fenerbahçeli bile değil. Bazı teknik direktörler var, sosyal medya üzerinden tribünlere istikamet veriyorlar ve kendilerine yeni iş alanları açıyorlar. Kötü sonuçlardan sonra balıkçılarda vur patlasın, çal oynasın görüntüleri hepiniz gördünüz. Sen Fenerbahçe benim diyeceksin ama geri kalan negatif hiçbir şeyde olmayacaksın. Yok öyle. Hmm, Ali Koç biz aslında Marco Asensio ile Temmuz ayında el sıkışmıştık diye de bir e, yorumda bulunmuş. Şimdi şunu